Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. doksan dokuz yılında Şubat ayında askeri okuldayken Abdullah Öcalan'ın yakalandığı haberi hepimizi ümit var etmişti. kırk küsür yıldır ülkemizde devam eden bu mücadele sonucunda çok büyük kayıplarımız oldu. Özellikle insan, emek ve sermaye olarak büyük kayıplar yaşadık. Ümitsizliğe, ümitsizliğe düşmedik. Ancak bizler bu toplumda Allah'ın kanunlarını uygulamadığımız sürece, yani Allah'ın kanunu olan Kur'an-ı Kerim'de kısasta sizin için hayat vardır diyor Allah Azze ve Celle. Bizler terörde başta olmak üzere haksız yere adam öldürenlerin yine öldürülmesini emretseydik, bu uygulamayı yerine getirseydik, toplumumuz huzur, barış ve esenlik yurdu haline gelirdi. Adı devlet olan kimselerden genel af yönünde çok talihsiz açıklamalar, açıklamalar duyuyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.